Tavuk suyuna şehriyeli havuçlu bir çorba yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 adet havucumuz var. Büyük boy havuç kullanıyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde arpa şehriyemiz var. Büyük çay bardağı ölçümüzde. Güzelce havuçlarımızı soyalım öncelikle. Rendemizin şöyle büyük kısmıyla havuçlarımızı rendeleyelim. Çok lezzetli ve pratik bir çorba. İftarda kolaylıkla yapabilirsiniz bu çorbayı. Ramazan ayında sıklıkla çorba tüketildiği için bu güzel çorbamızın tarifini sizlerle paylaşıyorum. Tenceremizi ocağa aldık. Zeytinyağımızdan ilave ediyoruz. Şöyle birkaç yemek kaşığı kadar ekleyelim. Rendelemiş olduğumuz havuçlarımızı da ilave edelim. Güzelce kavuruyoruz. Havucumuzu şöyle 1-2 dakika kadar kavuralım. Havuçlarımızı 1-2 dakika kadar kavurduk. Şehriyemizi ilave edelim. 1-2 dakika daha şehriyemizle birlikte kavuralım. Sizler de Ramazan'da farklı bir çorba tarifi arıyorsanız bu çorba tam size göre. Buzluktan çıkardığım tavuk suyunu da ekleyelim. Klasik su bardağıyla 2,5 su bardağı kadar oluyor tavuk suyumuz. 1 su bardağı kadar da kaynattığımız suyumuzdan ekleyelim. Şehriyelerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Şöyle kapağını da kapatalım. Orta ateşte güzelce pişsin. Çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. 1 adet yumurta ekliyoruz. 2 su bardağı klasik su bardağıyla yoğurtumuzun üzerine birkaç damla limon suyu ekliyoruz. Ve mikserimizle malzemelerimizi güzelce çırpalım. Malzemelerimiz karıştı. Tekrar mikserle çırparken sıcak suyumuzdan ekleyelim. Şehriyemiz güzelce yumuşadı. Bu şekilde pişti. Karıştırarak terbiyemizden ilave edelim. Şöyle. Tüm karışımımızı çorbamıza ekledik. Sıcak suyumuzdan biraz daha ilave edelim. Toplamda bir kettle su ilave etmiş olduk. Şöyle kaynayana kadar sürekli bir şekilde karıştıralım. Ocağımızın altını da açabiliriz. Çorbamız kaynamaya başladı. 5 dakika bu şekilde kaynatmaya devam edelim.
Çorbamız pişti. Ocağımızın altını kapatalım. Ara ara karıştıralım yine de çorbamızı. Çorbamızın yağını hazırlayalım, sosunu. Zeytinyağımızdan ilave edelim. Şöyle yeteri kadar ekleyelim. Isınan yağımıza toz biberimizden ekleyelim. Silme bir tatlı kaşığı toz biber yeterli. Bir tatlı kaşığı kuru nanemizi de ekleyip ocağımızın altını kapatalım. Pişen çorbamıza sosunu ekleyelim. Sosunu ekledikten sonra silme bir tatlı kaşığı tuzunu ekleyelim. Tuzu özellikle çorbamız piştikten sonra ekleyelim. Kesilme yapmaması için şöyle güzelce bir karıştıralım çorbamızı, dinlenmeye alalım. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu çorbamız. Harika. Bu soğudukça da kıvam alacak. Çorbamızdan kasemize alalım. Oh, mis gibi oldu çorbamız da. Tam iftar sofralarına yakışacak bir çorba. Mutlaka deneyin bu lezzetli harika çorbayı. Videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Bakar mısınız çorbamızın güzelliğine? Kıvamı da biraz koyulaşacak. Şu anda sıcak. Güzelce dinlendirip daha sonra servis yapabiliriz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.